Evet çocuklar, hazırsak yine benzerlikle ilgili örneklere devam edeceğiz. İlk örneğimiz açı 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 benzerlikle ilgili karma sorular. Hemen ilk örneğe bakalım. ABC bir üçgen. CD AB'ye dik. AE BC'ye dik. DB 8 santim, BE 4 santim, AD 2 santim. Yukarıdaki verilere göre EC X kaç santimetredir? Evet, ekran görüntüsünü alalım. Çözümlü bir örnek. Şimdi 3 tane açıyı karşılıklı olarak üçgenlerimizde eşitlemeye çalışacağız. ABC üçgenine bakalım. Şimdi buradaki üçgenin içerisinde bir dik üçgen burada var, bir dik üçgen de burada var. 90'ın karşısındaki kenar x artı 4, 90'ın karşısındaki kenar 10. Şimdi ona göre. Küçük üçgenden başlayacak olursam 90'ın karşısı 10. Şuradaki üçgenden bakacak olursam 90'ın karşısı 4 artı x. 10 bölü x artı 4 eşittir. Şimdi küçük üçgene bakıyorum. Ortak açılarımız var. Alfalar var. Onun haricindeki açılarımız da beta. O zaman küçük üçgende beta'nın karşısı 4 ise diğer biraz daha büyük olan üçgende beta'nın karşısı 8. O zaman 4 bölü 8 eşittir 10 bölü x artı 4 diyebiliriz. İçler dışlar çarpımı yapacağım. Burada 1'e 2'lik bir oran var. 20 eşittir x artı 4, x eşittir 20 eksi 4'ten 16 santimetre olarak bulunacaktır çocuklar. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Yine bu tip sorularda da karşılıklı açılarımızı eşitledikten sonra aynı açıların karşısındaki kenarların oranları birbirine eşit olacaktır. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi ABC üçgenin içinde bakın bir dik üçgen, bir de burada dik üçgenimiz var. Bizden CD uzunluğu isteniyor. Şimdi uzunluklar verilmiş. AH 9'muş. AH'ı biliyorum. Güzel. Şimdi çocuklar, şuradaki açımız ortak açı olsun. Her iki üçgenin de ortak açısı bu. Şuradaki parça 9. AH. DB 5, BH 3. Bizden CD isteniyor değil mi? Şurası isteniyor. Şimdi ona göre. Şöyle bir şey yapacağım çocuklar. İki tane üçgen çizeceğim. Çizdiğim bu iki tane üçgene bakın birisi ABH üçgeni. Şöyle bir dik üçgende.
Daha rahat görmeniz açısından. Diğeri de şu yatık olan üçgen. Yani zemini şöyle, şöyle, şu. Evet. Üçgenlerimiz bunlar. Burası 90, burası 90. Bakın A, B, H üçgeni. A, B, H üçgeni. Verileri bir yazalım. Şurası 3. Şu uzunluğu bilmiyorum ama şurası 9. Diğeri de DBC üçgeni. DBC üçgeni. Burada DCX, DB 5. Burayı da bilmiyorum. Şimdi burada eşit olan açılardan bahsedelim. Şöyle rengimizi değiştirelim. B açısı her ikisinde de aynı açıydı hatırlarsanız. Bu açılar aynı. Dolayısıyla buradaki açıyla da buradaki açı eşit olmak zorundadır. Şimdi bilindik olan kenarları kullanacak olursanız öncelikli olarak ne diyelim? Çift çizginin karşısı 3, çift çizginin karşısı 5. Şimdi buraya bakalım. Şu noktalı olan açının karşısı 9. Buradaki noktalı olan açının karşısı x. İşte içler dışlar çarpımı yapınca sonuca ulaşacağız çocuklar. Çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada şu 3 ile 9'u sadeleştirebilirim aynı yönde oldukları için. O zaman x eşittir 3 çarpı 5'ten 15 santimetre bulunacaktır. Evet, x değerimiz 15'miş. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Gelelim bir diğer soruya. Yine ABC bir üçgen. DC 5 birim, EC 4 birim, AE 3 birim. ADC açısının ölçüsü ile BEC açısının ölçüsü birbirine eşit. Yani şu noktalı açılar. Buna göre BD bizden isteniyor. BD uzunluğumuz, şu uzunluk, X uzunluğu bizden isteniyor. Şimdi şurada bir ortak açımız var. O zaman ben iki tane üçgen çizeceğim yine çocuklar. Bir şu ADC üçgenini çizeyim. Şöyle olan bir üçgen. Bakın şu üçgenimiz. Diğeri de şu üçgenimizi çizelim. Şu tabanımız şöyle, şöyle. Evet. Şimdi köşeleri yazacak olursak ne dedik? A, D, C. Şu noktalıydı. Şuna çift çizgi diyelim. Şurası çift çizgi olsun. Aynısı burada da geçerli. Çünkü burası da C'ye karşılık geliyor. Şurası E, şurası B.
Buradaki E açısı, bakın şu açı, bunun da şu açısına karşılık geliyor. İki tane açı eşit olduğuna göre o zaman şuradaki açıyla şuradaki içi dolu olan açı birbirine eşit olmalıdır. Bunları söyleyebilirim. Yani karşılıklı benzerliği oturttuk. Şimdi uzunluklara bakalım. DC uzunluğumuz 5. Tamam. Başka ne veriliyor burada? ADC üçgeninde 3 artı 4 burası 7 bakın. AC 7. Bunu biliyorum. Şimdi buraya bakalım. BC uzunluğumuz şurası x artı 5. EC uzunluğumuz da 4. Tamam. Bize iki tane karşılıklı kenarın verilmiş olması yeterli zaten. Buradan sonuca ulaşabileceğiz. Şimdi hangilerini kullanabilirim? Çok dikkatli bakalım. Buradaki içi dolu olanın karşısındakiyle buradaki içi dolu olanın karşısındakinin oranı, yani 5 bölü 4 eşittir. Sonra içi noktalı olanın karşısındakiyle buradaki içi noktalı olanın karşısı, yani 7 bölü x artı 5. Evet, şimdi buradan içler dışlar çarpımı yapıp sonucu bulmaya çalışacağız. Hadi çarpalım bakalım. 5 ile ne yapıyorum şimdi? X artı 5'i çarpacağım. Yani 5 çarpı x artı 5 eşittir 4 çarpı 7. Burası 28 çıkıyor zaten. Burası 5x artı 25. Yani 5x eşittir 28'den 25 çıktı 3. X eşittir 3 bölü 5. Demek ki bizden istenen x uzunluğumuz 3 bölü 5 birimmiş. Tam bir sonuç çıkmadı. Kesirli bir sayı çıkıyor. Cevabımız 3 bölü 5. Hemen ekran görüntümüzü alıyoruz çocuklar. Bir diğer sorumuz. ABC ve DBE, DFB birer üçgen. CB uzunluğu 3, FB uzunluğu 2, DC uzunluğu da 1 santim. Aynı zamanda BDF açısıyla CAB açısı birbirine eşit. Şimdi buna göre bizden AF uzunluğu isteniyor. Neleri kullanabiliriz? ABC üçgenine bakalım. ABC üçgeninde bakın şu açı şu açı eşit ve şuradaki açılar da ortak. O zaman şimdi ben ona göre iki tane üçgen çizeceğim yine çocuklar. Hangi üçgenler? Bir ABC üçgeni çiziyorum. Bakın şöyle tabandan geliyor. Şöyle şu üçgen. Öbürü de DFB üçgeni. O da şöyle üçgen.
Şimdi bu iki üçgene bakıyoruz. Bu A, B, C. Bu D, F, B üçgeni. İkisinin ortak açısı şurada çift çizgili gösterdiğimiz. Bunlar ortak. Bir de aynı zamanda, hadi başka bir renkle gösterelim. Şuradaki açıyla şuradaki açı. Bunlar da eşitmiş. Öyle değil mi? Peki o zaman geriye kalan şu açıyla şu açıda birbirine eşittir diyebilir miyim çocuklar? Diyebilirim. Hatta şöyle içini boyayayım şunu. Bunun da içini boyayayım. Bunlar birbirine eşittir. Şimdi bu arada karşılıklı karşısındaki kenar uzunluklarına da bir bakalım. ABC'de şurası 3. Burası x artı 2. Burada burası 4. 3 ile 1'in toplamı 4. Bakın burası 4. Burası 2. Evet, iki tane kenarın olması yeterli benim için. Ne yapacağım şimdi? Bakın. Şunun karşısının şunun karşısına oranı. Aynı açılardan bahsediyorum. 3 bölü 2 eşittir. Sonra dikkat. Şu dolu olan yeşilin karşısı x artı 2. Buradaki yeşilin karşısı 4. Evet, oranlamayı böyle yapıyoruz. Şu 2 ile 4'ü sadeleştirebilirim. Bakın şu bir kere var, burada iki kere var. Aynı yönde olanları sadeleştirip işi kolaylaştırabiliriz. 1 ile x artı 2'nin çarpımı x artı 2. 3 ile 2'nin çarpımı 6. Buradan x eşittir 6 eksi 2'den 4. Demek ki x 4 santimetreymiş çocuklar. Evet, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Diğer örneğimiz ABC bir üçgen. BAE, DBC, ACF açılarının ölçüleri birbirine eşit. AB 16 santim, AC 12 santim, FE ise 4 santim. Yukarıda verilenlere göre FD eşittir x kaç santimetredir? Evet, ne yapabiliriz şimdi burada? Çözümlü bir soru. Önce bir ekran görüntüsünü alalım. Çözümden devam edeceğim. Şimdi isimlendirme yapıyoruz. Aynı olan açılarımız vardı değil mi? Bakın şu açı, şu açı ve şu açı eşit. Bunlara alfa demiş. Onun haricindeki açılara bakın şuna beta demiş. Alfa artı beta şuradaki dış açı. Bakın şuradaki üçgenimizden dış açı alfa artı beta. Şuraya da k demiş. Burası da alfa ile k'nın toplamı k artı alfa oldu. Alfa artı beta şuradaki açı bununla aynı açı. K artı alfa buradaki açıyla aynı açı. Ha, o zaman şu açımızla da şu açımız aynı olmalı. Demek ki bu iki üçgen ABC ile FED üçgenleri birbirlerine benzer üçgenler. O zaman karşılıklı kenarları birbiriyle orantılı.
Şimdi neye bakıyorum? Büyük üçgende K artı alfa'nın karşısında 16 var. Küçük üçgende K artı alfa'nın karşısında 4 var. Bakın 16'nın 4'e oranı. Daha sonra büyük üçgende alfa artı beta'nın karşısında 12 var. Küçük üçgende alfa artı beta'nın karşısında da x var. O da 12 bölü x. Hadi şurada sadeleştirmeler var. 4'e 1. İçler dışlar yap. 4x 12 ise x eşit 3 santimetre çıkacak. Ekran görüntüsünü alın bakalım. Şimdi benzer bir soru da burada geldi. ABC bir üçgen. Sırasıyla ABD açısı, CAE açısı ve BCF açısının ölçüleri birbirine eşit. BC 12 santim, AC 9 santim, FD de 4 santim. Yukarıda verilenlere göre FE eşittir x kaç santimetredir diyor. Yine aynı mantıkla bakın şuna A desem, buna A desem, buna A desem. Öyle değil mi çocuklar? Neler kullanabiliriz? Şuna B diyelim. O zaman A ile B'nin toplamı şuradaki dış açı A artı B bu olacak. Şuna da C diyelim. A ile C'nin toplamı da şurası A artı C olacak. Güzel. Onun haricindeki açılar da birbirine eşit. Bakın A artı C, A artı C, A artı B, A artı B. Bu sefer karşılıklı açılar buna göre eşit. Ona dikkat. Şimdi büyük üçgenin küçük üçgene benzer olduğunu söylüyoruz ve aynı zamanda karşılarındaki bu aynı açıların karşısındaki kenarları oranlıyoruz. Neler belli? Önce A artı C'ye bakalım. Büyük üçgende A artı C'nin karşısındaki kenar 12. Küçük üçgende A artı C'nin karşısındaki kenar 4. Bunu yazdım. Büyük üçgende A artı B'nin karşısındaki kenar 9. Küçük üçgende A artı B'nin karşısındaki kenar X. Evet, şimdi artık içler dışlar çarpımı ama bir sadeleştirme var. 12 ve 4 sadeleşince 1'e 3 kaldı. Yani 3x eşittir 9. Buradan x eşittir 3. Demek ki bizden istenen x 3 santimetreymiş. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. İkinci sorumuzda ABC bir üçgen. CD ve AB birbirine dik. AH ile BC birbirine dik. AH şurası 6 santim, DB 5 santim, DC de 10 santim. Ha, şurası da 10 santim çocuklar. Burada 10 santim. Şimdi bizden BH isteniyor. 90 derecelik açılarımız var. Ve aynı zamanda da bakın şuradaki ortak açımız var. Ben size iki tane üçgen çizeceğim. Birisi ABH üçgeni. Şimdi ABH'ı bir çizeyim önce. Herkes dikkatli bir baksın çocuklar. ABH'a. Şimdi şurası 90 derece değil mi? Bakın şurası A, burası B, şurası H. Şuraya bir nokta koydum. Şurası da 90 derece. Şimdi bir de DBC'yi çizeceğim aynı şekilde. Pardon. Çizgiyi alalım önce daha düzgün olsun. Şöyle BC uzunluğumuz. Şöyle D'ye gideceğiz. Şöyle indireceğiz. Şurası 90 derece. Burası D. Şurası B. Şu noktalı açı. Bu da C. Bakın şimdi 90 var. Noktalı açı var. O zaman karşısındaki şuraya çift çizgi, buraya da çift çizgi koydum. Demek ki üçüncü açılar da bunlar. Şimdi üçgenimiz iki üçgen benzer. Hangi kenarları biliyorum bir bakalım. Şu BH uzunluğu bilinmeyen X. Ondan sonra ne var? AH var 6. İki kenarı bulduk. Şimdi buna bakalım. Burası 5 DB. Bir de ne var? DC uzunluğumuz bu da 10. Aa, güzel. Şimdi ne yapabilirim çocuklar? Dikkat. Bu noktanın karşısı 6, bu noktanın karşısı 10. Demek ki 6'nın 10'a oranı. Şimdi iki noktalara bakalım. Bu iki noktanın karşısı x, bu iki çizginin karşısı 5. O zaman x bölü 5'e. İçler dışlar çarpımı yapacağız, bulacağız. Ha, bu arada 5 ile 10'u sadeleştirelim. 1'e 2 olsun. 2x eşittir 6. Buradan x eşittir 6'nın yarısı 3. Demek bizden istenen de 3'müş BH uzunluğu. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Gelelim şimdi dersimizin son sorusuna. Bu karma sorulardan son sorumuz. ABCD bir dörtgen. BA ile AD birbirine dik, AC ile CD birbirine dik, BE ile AC birbirine dik, CD 10 santim, BC 5 santim, EC de 3 santim. Yukarıda verilenlere göre AE eşittir X kaç santimdir diyor. Şimdi yine benzerliği kullanmamız lazım. Nasıl kullanabiliriz?
Şimdi şu 90 derecelik açılardan birisine A desem öbürüne B desem. A ile B'nin toplamı 90. Görebiliyorsunuz değil mi çocuklar? Bura 90, bura B olduğuna göre o zaman burası A'dır. Bura 90, bura A olduğuna göre burası da B'dir. Neden? Çünkü toplamları 90 oluyor A ile B'nin ona göre. O zaman ABE üçgenimiz bir çıktı. Ama bu arada 3, 4, 5 üçgenimiz var. Bakın şurada 3, 4, 5 üçgeni. Ha, güzel. Özel üçgen. Neden? Çünkü burası da 90 derece çünkü. Yani şu uzunluk 4. Bir de şurayı biliyorum. Tamam, iki üçgeni de çizeyim. Önce bir ABE'yi çizeyim. Şu biraz daha küçük olan üçgenim. Şöyle. Hani şurası 90 derece olan üçgen. Diyorum ki burası A, burası B, burası E. Şurayı bilmiyorum. Burayı az önce 4 demiştim. Hani şuradaki açı B oldu. Şuradaki açı da A oldu ona göre. Bir de öbür üçgenimizi çizelim. ACD üçgenimizi. Hadi bir de onu çizelim. O biraz daha şöyle büyük bir üçgen. Şimdi buna bakalım. Burası 90 dereceydi. Şimdi şurası x, burası 3. Demek ki burası x artı 3'müş. Neresi? A'nın karşısı. Peki şurası da B idi. B'nin karşısı da 10'muş. Aa, güzel. A ve B'nin karşılarını biliyorum zaten. Yeterli. Şimdi A'nın karşısı 4. A'nın karşısı x artı 3. Burada B'nin karşısı x. Burada B'nin karşısı 10. İçler dışlar çarpımı yap. Buradan x'i bul. Bulalım. Sadeleşme yok şu an için. X ile x artı 3'ün çarpımı 4 ile 10'un çarpımı kaç oldu? 40 oldu. Şimdi bana öyle iki sayı bulun ki aralarındaki fark dikkat ederseniz 3 olsun. Birisi diğerinden 3 fazla. Ve çarpımları da 40 olsun. Neler olabilir bunlar sizce? Aralarında 3 fark olacak şekilde iki sayının çarpımı 40. Neler olabilir? 5 çarpı 8 olabilir mi? 5 kere 8 40. Bakın şimdi buradan x 5 çıkar. Tabii ki 3 fazlası da 8 çıkar. Güzel. O zaman bizden istenen x kaçmış? 5'miş. Demek ki 5 santim AE uzunluğu olarak bulunmuş oldu çocuklar. Ekran görüntümüzü alalım. Şimdi karma sorularımıza yine bundan sonraki dersimizde devam edeceğiz.